Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'da Bakü'de HRDALAN şehri Riyad Ticaret Merkezi'nde orijinal perde salonu sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili Natavan Ali Askerov'un işletmesini yapmış olduğu böylesine güzel perde çeşitleri olan bu muhteşem perde salonunu sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Burası nerede? RİYAD Ticaret Merkezi, Bina 21, mağaza 83, 2. mertebede değerli dostlarımız. Orijinal perde sizler için en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetine sunmuşlar değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. Artı 994 55 697 56 21'den buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Bir tane daha telefon numarası veriyorum. Artı 994 50 537 85 29'dan da buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Orijinal perde salonunu, bu güzel perde dikim evini sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan Bakü'de RİYAD Ticaret Merkezi'nde orijinal perde salonu sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız.
Göğsümde bir anne, koskoca bir şehirde
Evet, gerçekten mükemmel bir perde salonunu sizlere tanıtıyoruz. Tül perde, Jolüz Tekstil Atölyesi'ni ve de her nevi perdelerin dizaynına uygun siparişlerin hazırlanmasını, lüsturların satışını ve de hayallerinizi bizimle gerçekleştirin diyoruz değerli dostlarımız. Evet, orijinal perde salonunu, evet, gerçekten orijinal perde en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetine sunmuşlar değerli dostlarımız. Gerçekten muhteşem ürünleriyle sizlere hizmet sunuyorlar. Helal olsun diyoruz. Tebrik ediyoruz.
Yüzlü dostluklardan.
Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'da Bakü'deyiz, Hırdalan şehrindeyiz değerli dostlarımız. Burası bizim Mebel şehri değerli dostlarımız. Bugün sizlere orijinal perdeyi sizlere tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli. Sevgili Natavan Ali Eskerova'nın böylesine güzel mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. 0994 55 697 56 21'den buraya ulaşabilirsiniz. Bir cep telefonu daha veriyorum. Artı 994 50 537 85 29'dan da ulaşabilirsiniz. Sizlere adres veriyorum. Riyad Ticaret Merkezi, Bina 21, Mağaza 83, 2. mertebede değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Orijinal perde salonunu sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Lerimiz de var değerli dostlarımız. Evet.
Bu şehir hüzün kokar.
Evet. Her türlü perde çeşidini buradan bulabilirsiniz ve de evinizin, odalarınızın ölçülerine göre perdelerinizi burada sipariş verip diktirebilirsiniz değerli dostlarımız.
Kaybolmuş tüm hüzün kokar. Kaybolmuş tüm sokaklar.
Gördüğünüz gibi burada aynı zamanda yorganlardan, yastıklardan her türlü ürünü burada bulabilirsiniz değerli dostlarımız.
Yalnızız küslüklerden, yalanlardan, dolanlardan, iki yüzlü dostluklardan yoruldum artık.
Evet. Nativan Hanım sizlere en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetine sunmuşlar. Tebrik ediyoruz. Orijinal perdeyi hakikaten yürekten kutluyoruz. Helal olsun diyoruz. Hey maşallah be. Bütün annelere gelsin. Orijinal perde salonuna sizleri bekliyoruz değerli dostlarımız.
Bir sızı var göğsümde büyür anne, koskoca bir şehirde.
Evet. Orijinal perdede aynı zamanda düsturlar ve de avizeler var. Envai çeşit perde çeşitleriyle sizlerin hizmetinizde değerli dostlarımız.
Artık anne,
Muhteşem Barış Akarsu'nun şarkılarıyla sizlere hitap ediyoruz.
küslüklerden,
Gerçekten muhteşem bu güzelliği sizlere en güzel bir şekilde sunuyoruz. Burası orijinal
artık anne
dikim atölyesi değerli dostlarımız. Nativan Hanım'ı yürekten kutluyoruz. Hakikaten bayanların eli değdiği bir yer rahmet olur, bereket olur, huzur olur, mutluluk olur diyoruz. Değerli dostlarımız, sizleri böylesine güzel renkleriyle, modelleriyle sizlere hizmet sunan orijinal perde salonuna sizleri bekliyoruz. Değerli dostlarımız.
Yalnızız yine.
Gözümün nuru, canım ana, büyüttün sen beni yana yana. Odlusan gün kimi, bir kaynar hayat kimi. Borcluyam ben sana, sana bir evlat kimi, əziz ana.
Nativan Hanım gerçekten çok güzel ürünlerini sizlere tanıtıyoruz.
Nə ki arzu kaman var, qəlbimdə tutmuş qərar, and olsun sana. Cana qədrini el bilir, ətrini gül bilir. Saçının ağına, qarasına qurbanam. Könlünün o həzin laylasına qurbanam, əziz ana.
Evet değerli dostlarımız, orijinal perdeden hepinize en derin sevgi, saygı ve selamlar sunuyoruz değerli dostlarımız.
Eşiğim üstə layla çaldı,
Gerçekten perde çeşidi olarak ve de tül çeşidi olarak sizlere her türlü hizmeti sizlere sunuyorlar değerli dostlarımız.
gecələr söhbətə qədəm aldı.
Yürekten kutluyoruz.
İsti nəfəsini həmişə yaz
Helal olsun diyoruz. Nativan Hanım'ı yürekten tebrik ediyoruz ve orijinal perdeyi sizleri şiddetle tavsiye ediyorum.
olub ki, mən sənin qədrini az bilmişəm,
Değerli dostlarımız, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Sizleri orijinal perdeye bekliyoruz değerli dostlarımız.
əziz ana. Nə ki arzu kəman var, qəlbimdə tutmuş qərar, and olsun sana. Canana. Qədrini el bilir, ətrini
Evet değerli dostlar, orijinal Natevan perdenin tül perdelerini sizlere tanıtıyoruz.
ağına, qarasına qurbana. Könlümün o həzin laylasına qurbana, əziz ana.
Azerbaycan bayrağı muhteşem. İki devlet bir millet. Yaşasın Azerbaycan Türkiye kardeşliği diyoruz. Sizleri böylesine güzel orijinal
Niyyətin xoşdur, safdır südün, qulağında qalıb hər öğüdün.
Natevan perdeye bekliyoruz değerli dostlarımız.
Oğluna,
Perde çeşitleriyle sizlere en güzelini en güzel bir şekilde sizlerin hizmetine sunuyorlar değerli dostlarımız.
qızına ay etibarlı, gül kimi qəlbi baharlı ana.
Əziz anam.
Bütün annelere gelsin değerli dostlar.
Ne ki arzu kemen var, kalbimde tutmuş karar, andolsun sana can. Qədrini el bilir, ətrini gül bilir. Saçının ağına, qarasına qurbanam, könlünün o həzin laylasına qurbanam, əziz anam.
Evet.
Saçının
Sizler için en güzel yeni ürünleriyle siparişlerinizi alıp sizlere en güzel hizmeti sunan orijinal Natevan perdeyi yürekten kutluyoruz değerli dostlarımız.
qarasına könlünün o həzin laylasına qurbanam, əziz anam.
Sizleri orijinal Natevan perdeye bekliyoruz değerli dostlarımız. Natevan perde sizler için en güzel mağazalardan bir tanesi değerli dostlarımız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim orijinal Natevan perdede kalın değerli dostlarımız.
That's when you're just with me. I know, no, no.
Holding you until you fall asleep.
I want to run away. I want to get me up before I get too deep. I'll run from you 'cause all that I want is to see.